Ramazanlar arkadaşlar. Bugün WoW testini yapıyoruz. Bakalım WoW'lara kaç veriyor. Ama hepsine bakamam arkadaşlar. O yüzden birkaç tanesine bakacağız. Bunu bilmeyen yoktur ama deneyelim. Lütfen bu videoyu izleyin. Şu ayağını çek.
Tamam.
E başlattık arkadaşlar.
Ne kardeşim de var desene.
Kardeşim yok arkadaşlar. Ee,
Yalancı!
arkadaşlar o benim kuzenim yalan atıyor. Gerçekten.
Ya arkadaşlar ona mı inanıyorsun?
Şaka yaptım, şaka yaptım. Kuzenim var. Kuzen var değil. O benim kuzenim değil. O benim İnşallah bir tane vuruş yapabiliriz. Bak kardeş. Hayır oğlum sıksana ya. Bak vallahi sıkmıyor. Dilber evin oy. Abim merhaba. Abi tavalama. Sike. Tövbe. Abi. Bak sansürlerim ama gerçek sansürlemiyorum. Mermi yemedi. Oğlum mermi yemedi. Aga var ya bu sıkıntı. Sıkıntı bu. Sıkıntı tavalama. Bu çok sıkıntı. Bak bu hemen
Çünkü tavalayınca canım bir alıyor amına.
doğru söylüyor.
Tövbe estağfurullah.
Aa!
Ne bunlar net hile net.
Mermi yemedi az önce, gördün mü?
He gördüm. Mermi yemedi lan. Net hile net. Lap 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 lop lap. Lapoş. Ne hocam ne hocam. Kuka. Anı. Tövbe estağfurullah. Ne hocam. Aga abi. Yeni mod daha iyiydi. Ay yeni öbür mod daha iyiydi değil mi? Ama şaka bu da daha iyi.
Ya bak ya. üç dakika olmuş bile arkadaşlar.
Ne tövbe estağfurullah. Bok. Bok gibi ne tövbe. Bok ne alaka hocam? Tam. Kötü de bok ne alaka? Onu açıkla.
Abi. Tövbe estağfurullah.
Ne oldu ki?
Bak bayılınca sen görürsün.
Ha biliyorum bu kafasını bir
Götünü görsem var. <laughs> Tövbe. Şey yapacağım. S yapacağım. C E. T.
tövbe. Ama si dedin.
Buraya gelene bir milyon U C. Buraya gelene bir milyon U C kardeş. Gelme aga abi. Sen gelme ama. Dilber evin bağırıyor.
O Mostes. Na na na.
Hile.
Net ile net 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 lapo lapo.
Gel kardeş gel.
Me burada da çıkıyor mu?
Gel arkadaş gel.
İyi şey.
Bak.
Sadece o da mı çıkıyor Mehmet yoksa bu? Me burada da mı çıkıyor?
Oy. Ne? Burada çıkıyor.
Hani çıkmadı bana.
Kardeş. Ouch. Acıdı biraz.
Hani Memo bende pembe beyaz çıktı. O zaman yalancısın.
Hmm, çok.
Kutsal dostum gör.
Hayır. Hayır.
Memo tövbe estağfurullah.
Ne var ki?
Bak. Sen anladın.
Anlamadım. <laughs>
Bu.
Ya ya. Tövbe estağfurullah.
Lan panik yapıyor. Siz buna mı girmiştiniz?
Geliyor. Yok başka.
Buna gireyim de panik yapayım. Bam. Bak o gemiden de çıkabiliyor. Son durağında çıkıyor.
Sadece gemide mi çıkıyor Memo?
Ha.
Son duraktaki şey değil mi? Oğlum ne ala geldik lan buraya?
Bak kimse girmemiş.
Aga hiç sevmediğim yer burası ya. Ne ala geliyoruz?
Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Aa. Çık oğlum, kimse yok ya. Çık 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 çık. Başka bir...
Drop mu yolladın lan bir?
Buna kimse girmedi. Bir daha girelim.
Hiç drop mu yolladın lan? Memo bak nereye geldik.
Aha. Girdiler kardeş.
Ben geminin, gemi, geminin kanadındaydım.
Gerçekten.
Hadi oğlum. Lan uç! Uç uç uç.
Abi güzelmiş ha. Ay ne kötü vuruyor. Dur kardeş.
Yes, adam gelmedi.
Aga. Neyse bot gibi oynuyorum zaten. Bak.
Botun tekiyim.
Duvar arkası diyenler kafası gözüküyor. Allah çarpsın. Aga var ya bot gibi oynuyorum. Efendim ano. Anne anne hamile bu. Hamile olacak dedi. Kardeşler geldim. Anam çağırdı. Anam anam. Canım anam. Çok seviyorum anamı. Anne. <laughs> Ne oldu lan gevşek.
Bir M G var.
Yani ben...
M G çıkması şaka mı? K doksan çıkması şaka mı? Yoksa ciddi mi? Şaka mı? Memo çıkması şaka mı? Memo Memo çıkması şaka mı? Ya nasıl ya? Ne tile ya?
Lan yatıyor.
Ne bir saat sıkıyorum adam ölmüyor. Bir de bu bok gibi şey. Ne biliyor musun? Bok gibi mod. Bu ne amına koyayım? Boklar modu yapmışlar.
Bakın nasıl be?
Ne bir gün modlar bokunda oynuyoruz. Modlar bok. Da bildiğin bok gibi ya bir şey. Da böyle bir mod bok gibi olur mu ya?
Mermi bitiyor ya.
Ya ne tileler ya. <laughs>
Ne bir... Nasıl oldum lan öyle?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kusu oldu pustum gökyüzüne öyle. Kusu oldu uçtum gökyüzüne.
Yok göt oldum.
Ne arkadaş?
Aga.
Video çekiyor. Hani video?
Oh.
Kurban olayım ben sana. Ben ben sana demiyorum kurban olayım.
Yala.
Gö
Ne oldu lan?
tö.
Aga ölseydi keşke.
Aga canım canım canım. Aga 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 aga.
Aga güzel oynuyorlar.
Diğeri nerede?
Ya! Hile! Şu ger...
Nasıl?
Yazın.
Sıktırım
Arkadaşlar yazın yorumlara. Gerçekten yazın.
Hile de tile.
Bok hile bu. Oh sonunda öldüm.
Kurban olayım.
Oy en sevdiğim silahlardan. Çok güzeldir. Özellikle şöyle zıplayıp çok güzel.
Güzeller güzeli.
Ne oldu?
Hmm.
Hayır hayır hayır. Hayır ya sıksana. Kanka bak. Aga keşke dürbünü açmasak. Bak şöyle gidiyoruz. Aa, duruyoruz. Dürbün varsa. Ya Yoshiwa. Ya bak. Hayır. Öyle vurman lazım. Yoksa vuramam.
Oo. Hayır. Ya yine ya.
Ben görmüyorum bir şey.
Ama gerçek hile. Ya A M R ile vurur aslında ama. Dur bir ya. Şu A M R'ye geçmek istiyorum o kadar. Hayır.
Oğlum hayır hayır. Öleceğim öleceğim.
Bu çok güzeldi.
Öleceğim ama. Aa çıktı valla. Pembe.
Başka? O şunu, o silah. Çok güzeldi arkadaşlar.
Şu.
Kesinlikle oynamayı unutmayın. Eser kodu e, söyleyemedim. Neyse siz bakın arkadaşlar.
Al bak niye dur.
Bakın. Norvip yazıyor ya, takip et yazıyor. Onun altında bir altında eser kod yazıyor.
Al bak çünkü çünkü ben niye bunu çok istiyorum.
Onu e, sıfır sıfır beş iki dokuz iki dört sıfır yedi arkadaşlar.
Bak. Dur. Çıkayım. Ha?
Ne?
Unuttum.
Sık ona.
Ha, sıkmayacağım.
Bir kere sık bir. Bir tane.
Şey. Böyle. Al bak niye ben sana göstereyim hemen.
Bir daha oynamam ama e, şey şunu oynayalım. Bir bakalım.
Memo bak.
Bakalım ne yapacağım.
Bak dur yere ineyim ben. Ama bir de paraşüt sesi değişik. Bak bak. Şimdi hemen alalım. Bak ikisine bak.
Bir de buna bak. Bak. Şu mermiyi bir doldurayım ben. Bak. Buna bin. Bak yukarı çık. Bununki böyle gidiyor. Değil mi bu? Bu böyle. Aşağı in. Onun yanına git. Şimdi. Şimdi bunu al. Al bunu. Buna bin. Bunda yukarı çık. Aa, nasıl ya? Hayır böyle supan atlamıştı ama bunda.
Sonuncu dakikalar arkadaşlar. yirmi, yirmi dakika olmadan kapatmam lazım. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. İyi Ramazan.